Bir erkek grafik tasarımcısının Kadınlar Günü için yaptığı şu pankartı gördünüz mü? Öncelikle toplum tarafından cinsellik yaşayan kadınlara orospu denmesi, seks işçilerinin dışlanması sonucu kadınların alanlarda şöyle pankartlarla görüyoruz. Kendisinde bir kadının orospu demesi, evet orospuyum demesi ve bu şekilde çeşitli pankartlar yapması aslında feminizmi destekleyen şekilde ilerlemektir. Çünkü toplum kadına orospu derken kadının kendi kendine orospu demesi bu kelimeyi aslında artık hakaret olarak kullanamamalarını sağlayacak feminist bir adımdır. Ama bir erkeğin yalamayana saksı yok şeklinde yapmış olduğu bu pankartlar aslında feminist mücadeleye zarar niteliğinde. Çünkü kadınların eşitlik istediği tek alan cinsel birleşme sırasında olmuyor. Bizim istediğimiz eşitlik aslında eşit işe eşit ücret gibi çok basit, şirketlerde, toplumda kadınları daha çok kapsamak üzerine bir eşitlik talebimiz var. Tabii ki cinsel devrim de bunun içerisinde ama cinsel devrimi bu cümleyle yapabileceğimizi zannetmiyorum. Siz bu pankart hakkında ne düşünüyorsunuz?